Lina ne yapıyorsun? Düşecektin, düşecektin, düşecektin. Düşecektin, düşecektin, <laughs> düşecektin. Oha. Kızım ben sana düşersin demedim mi? İyi bari tuttum son anda, yoksa düşüyordum bak. Her tarafı toprak yaptın ama. Bak. Ocağı da düşürmüşsün. Elektrikli ocağı. Hala oyun derdindesin. Oyun, oyun, oyun. Oyun, oyun, oyun. Miniğim benim. Güzel kızım. Gitti. Hallet onu. Böyle çömelerek oyun oynuyor. Sabahtan beri oyun oynuyor benim minnoşum. Senin bu ceketini çok beğendim ben. Hem boğazını da koruyor. İkinci elde olsa sıfır gibi. Gayet güzel. Zaten bebekler ne kadar kullanabiliyor ki bir ceketi? altı ay falan. Sonra büyüyorlar. Tabii o büyük almadığın sürece. Bugün hava çok güzel. Tabii ki de soğuk. O yüzden ceket giydik. Onun dışında iyi bence. Arabalara bakıyor Lina. Balkondan. Değil mi kızım? <laughs> Evet bir tane. Buradan bakmak istedim. Böyle bir manzaramız var. Burası tam uzak değil şehre. Aslında bir yandan da uzak. Ama sessiz sakin. Çok yüksek bina yok burada. Bak orada insanlar spor yapıyor. Ta orada. Gösterebiliyor muyum?
Lina kafasına vurdu <laughs> bu demire. Şapkayı çıkarmak mı istiyorsun? Ama kafan üşür kızım. Şapkayı çıkarırsan kafan üşür. Tamam, senin uyku mu geldi? İyi, kapatıyoruz. Hadi görüşürüz de seyircilere. Bay bay. Uyku vakti.